Isır ısır ısır. Otur.
Baba aç mısın?
Baba mı? Ne babası be?
Müdürüm deyince kızıyorsunuz diye.
Senin kaşın gözün neden oynuyor öyle?
Yok Feridun Baba müdürüm.
Sen böyle tam tozutmuşsun ya. Yani oryantasyonunu kaybetmişsin.
Ya ben birden sizi görünce tabii.
Bak böyle oryantale doğru gidiyorsun değil mi? Lan bana bak. Ben senin aynada gördüğünü duvarlarda görüyorum. Seni o yediğinle birlikte asarım oraya.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Sen yalana tam alışmışsın ha. Ne yaptın dediğimi?
Bir şey yapmadım.
Bak hala. Ulan ben bugüne kadar kaç hırsızı uğursuzu sorguladım biliyor musun sen?
Kaç müdürüm?
Ben değil, sen kaç.
Anlamadım.
Aslında koşarak kaç.
Neden müdürüm?
Sen Barça'ya söyledin mi?
Müdürüm.
Bak. Senin akrabalar Sinop'taydı değil mi? Ha.
Evet müdürüm.
Ara onları, biletlerini alsınlar. Yarın ikindiye buraya yetişsinler.
Söylemek zorunda kaldım.
Ne oldu da zorunda kaldın?
Semih'i bize aldırmazlar. Hep bir şey çıktı. Barca komiserimin tek çaresi bu.
Yani ben bunu düşünemedim öyle mi?
Ama müdürüm ben
Sen Barça'yı ne zaman gördün?
iki saat önce.
İyi miydi?
İyi müdürüm.
İyi. Şimdiden ver bakayım ben. Bir diş de ben alayım bundan bari.
Afiyet olsun müdürüm.
Bu ne lan? Vıcık vıcık yağ lan bu. Al şunu.
Kızmadınız mı?
Yok. Ona söyleyesin diye söyledim ben sana.
Ama bana kimseye bir şey söyleme dediniz.
Kafası da bu kadar. Ben yıllarca hep bu usulle adamlarımı yönettim.
Hiçbir şey anlamadım müdürüm.
Doğru. Her gün aynı şeyi yersen anlamazsın tabii. Bu kadar anladığın da gene iyi. Yanında bunun bir de şey domates ye. Daha iyi anlarsın belki. Meto. Bir şey olursa sakın bana haber verme. Tamam mı? Git Yüksel'e her şeyi anlat. Hadi oğlum.
Buraya geleceğinden emin miyiz?
Ya Semih dürüst çocuktur. Geleceğim derse gelir kardeşim. Ne bileyim oğlum ben. Manyak mısın sen?
İşte her şey tam bilmediğinden olabilir mi bu tedirginliğim? İşte çenem düştü biraz.
Bakayım. Bakayım çenene. Yerleştireyim mi lan yerine? Takayım mı yerine?
Sen de tam hazır cevapsın var ya. Meddah gibi bir şeysin sen.
At silahını. At. Kaç kere kaçırmıştın lan sen bunu?
Üç. Bana bak. Senin bacaklarını kırarım, tamam mı? Bir daha sıçrayamazsın.
Ee Semih Efendi. Ödeme vakti geldi.
Sakin.
Şimdi o bana karımı öldürenlerin yerini söyleyecek. Ben de onu yalvartmadan öldüreceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.